2020 yılında
Hatay'da Tarım ve Orman Bakanlığı ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı desteği ve Avrupa Birliği tarafından finanse edilen İstihdam Fuarı düzenlendi. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü tarafından Güçlü Geçim Dayanıklı Toplum sloganıyla yürütülen proje kapsamında Hatay'da proje ile mesleki yeterlilik kazanan aralarında yabancı uyrukluların da bulunduğu 400 kursiyer sertifikalarını aldı.
Ekonomik, kültürel ve mekansal olarak derinden etkilemiştir. Çok sayıda sığınmacı Hatay ve çevresinin Orta Doğu ülkelerine yakın olması, bu ülkelere Hatay Havaalanı'ndan direkt uçuşların olması, Hataylıların çoğunun Arapça biliyor olması nedeniyle Hatay'a sığınmışlardır. Tarımsal iş gücü ihtiyacının karşılanması ve üretime katılımlarının sağlanması en önemli hususlarımızdandır. Suriyeli sığınmacı nüfusun tarımsal üretime olan etkisini fırsata çevirmek ve bu insanların yerel halk ile uyumunun bir an önce sağlanması temennisiyle 2020 yılında geçici koruma altındaki Suriyeli vatandaşlara ve yerel halka yönelik Avrupa Birliği MADAT fonlu Birleşmiş Milletler Dünya Gıda ve Tarım Örgütü FAO'nun teknik desteğiyle başladığımız projemizde 10 tane mesleki eğitim kursu tamamlanmış olup bu kurslarda toplam 250 kursiyerimiz eğitildi. Bu kursiyerlerimizin İşkur hizmet noktası ve istihdam sistemine kayıtları tamamlanmış olup kursiyerlerimizden 98'i SGK'lı olarak istihdam edilirken 150 kursiyerimiz de mevsimlik işçi olarak çalışmaktadırlar.
Farklı tarımsal konularda mesleki eğitimlerini tamamlayan kursiyerleri tarım sektöründe istihdama kazandırmak amacıyla düzenlenen ve Antakya'da bir otelde gerçekleştirilen istihdam fuarına Tarım ve Orman Bakanlığı, Avrupa Birliği ve Dış İlişkiler Genel Müdürlüğü, Uluslararası Kuruluşlar Daire Başkanı Özge İmamoğlu, Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü Saha Proje Koordinatörü Baran Kenan Polat, Hatay İl Tarım ve Orman Müdürü Ergün Çolakoğlu ile kursiyerler ve davetliler katıldı.
Suriye krizi başladıktan itibaren az evvel Müdür Bey'in de bahsettiği gibi Türkiye çok büyük oranda bir göçle karşı karşıya kaldı. Hatta bugün kayıt altındaki Suriyeli sayısının dünyada en çok Türkiye'de bulunduğunu söyleyebiliriz. 3,7 milyon civarında kayıtlı Suriyeli var. Biz de Birleşmiş Milletler Gıda Tarım Örgütü olarak bu krize katkı sunabilmek, bu krizin yönetilmesine katkı sunabilmek için yaptığımız araştırmalar neticesinde Ülkemize gelen misafirlerimizin büyük bölümünün tarımsal geçmişi olduğunu sonucuna vardık ve bu konuda projeler geliştirdik. Bu projeler o projelerden bir tanesi. Burada eğitim sağlayarak sosyal entegrasyonun sağlanmasına katkı sağlayacak projeler geliştirdik ve bu vesileyle de istihdamı arttırmaya yönelik çalışmalar yapıyoruz.
Efektif, güncel hayatlarına daha fazla dokunan projeler yapalım. Bu insanlara artık balık vermeyelim, balık tutmayı öğretelim ki artık onlar da gerçekten kendi ayakları üstünde dursunlar. Çünkü biz hep beraber iki toplum, özellikle de bugün burada olmaktan dolayı çok mutluyum çünkü barış kenti, herkesin birbirine hoşgörüyle baktığı, ortaklaşa bir şeyler yapmak için çabaladığı bu coğrafyada böyle bir projenin hayata geçmesi bence çok önemli. Bakanlığa gelen bütün fon kaynaklarını derlemek, toparlamak, bu projelerin doğru bir şekilde programlamasını sağlamak. İşte 10 yıl önce yapılmış olan bir projeyi tekrar mesela benzerini yapmak değil. İşte bu tarz önlemleri, bu tarz ikilemelerin önüne geçmek istiyoruz.
Alıyoruz.
Çekiyoruz.